Evet sevgili arkadaşlar, Açık Lise T V'den hepinize kocaman merhaba. Ben Ahmet Hoca. Aralık iki bin yirmi üç çıkmış sorularıyla tekrar karşınızdayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçiş yapalım. Evet, birinci sorumuz bize ne söylüyor bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Kuzey Anadolu fay hattının etki alanına daha uzaktır diyor arkadaşlar. O zaman aşağı yukarı şehirlerin yerlerini bilmek durumundayız. Ve Kuzey Anadolu fay hattının nereden geçtiğini de bilmek durumundayız. Arkadaşlar şöyle, ben yine o çok beceriksiz bir çizim yöntemimle kalitesiz bir Türkiye haritasını şöyle konduracağım arkadaşlar buraya. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Kapattım şurayı da. Şimdi arkadaşlar fay hatlarını göstermek istiyorum size. Bakın şurada Kuzey Anadolu fay hattı var arkadaşlar. Böyle uzanıyor. Burada Doğu Anadolu fay hattı var. Maalesef canımızı çok yaktı. Uzanıyor. Yine burada arkadaşlar Batı Anadolu fay hattı var. Kırıklı bir yapı şeklinde. Bu da ne yapıyor? Uzanıyor. Tabi burada kırıklar, yapılar vesaire var. Yani böyle bunlar doğrudan bu şekilde değil. Burada çizmeye kalkarsak kırıklar ama ana yapılar bunlar. Yani biz buna Kaf diyeceğiz. Kuzey Anadolu fay hattı. Baf diyeceğiz ve Daf diyeceğiz. Doğu Anadolu fay hattı. Şimdi fay hatlarını gösterdiğimize göre şehirlerimizin de aşağı yukarı nerede olduğunu tahmin ederseniz biz Kuzey Anadolu fay hattı boyunca bakacağız. Şimdi Bursa diyor. Arkadaşlar Bursa şu bölgede değil mi? Evet. O zaman Kuzey Anadolu fay hattından ister istemez etkileniyor. Eleyelim. Çankırı diyor arkadaşlar C şıkkında. Çankırı'mız aşağı yukarı şuralarda değil mi? O zaman Kuzey Anadolu fay hattının çok yakınında diyebiliriz. Eledik. Yalova diyor. Arkadaşlar Marmara bölgesinde hemen şurada da Yalova var. Yine Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde olduğunu gördük. Aydın. Arkadaşlar Aydın şurada. Yani Batı Anadolu'da. Dolayısıyla Ege bölgesinin bir şehri. Batı Anadolu fay hattı deseydi Aydın olurdu ama Kuzey Anadolu fay hattı dediğine göre en uzak fay hattına, Kuzey Anadolu fay hattına Aydın diyebiliriz. Kolay soruydu. Aşağı yukarı şehirlerin yerini biraz bilmeye odaklı. Bir de fay hatlarını tanımaya odaklıydı. Şimdi tanıdınız. Daha sonra bununla alakalı bir soruyla karşılaşırsanız ben çok iyi yapabileceğinizi tahmin ediyorum. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Burada yine iç kuvvetler, dış kuvvetler, işte az önceki depremle alakalı, o da bir kuvvettir aslında. Onunla alakalı bir soru, ona benzer bir soru aslında. Aynı kuvvete dayanan ikisi de. Şimdi konveksiyonel akımlarla hareket eden levhalar tortul tabakaları yanlarından sıkıla, sıkıştırarak kıvrılmaya ve kırılmaya zorlar. Böylece bu tabakalar kıvrılıp yükselir. Hmm, kıvrılıp yükseldiği yerde ne oluşturur arkadaşlar?
Dağları oluşturur. Sert yapılı olan kütleler ise kırılarak yüksek ve çukur alanları oluşturur. Çukur alanlarda işte ovalardır. Biz bunlara tektonik ovalar deriz. Kırılmadan dolayı oluştukları için dağlar bakın oluşmuş. Kırılmadan ötürü ve ova ne yapmış arkadaşlar? Oluşmuş. Şimdi bize neyi soruyor? Bu parçada sözü edilen iç kuvvet aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yabancı kavramlar gibi karşımıza çıkmış arkadaşlar ama bunlar aşağı yukarı bilmemiz gereken şeyler. Şimdi orojenez arkadaşlar kelime anlamı zaten dağ oluşumudur arkadaşlar. Dağ oluşumu. Dolayısıyla A şıkkımız doğru cevap. Ama diğerlerine de bakalım. Epirojenez arkadaşlar kıta oluşumudur. Kıta. Yani daha sonra da böyle bir soruyla karşılaşırsanız kıtaların oluşumunu soruyorsa size o zaman epirojenez diyeceksiniz. Seizma arkadaşlar, seizma volkanizmadan gelsin aklınıza arkadaşlar biraz. Volkanizma da yine benzer bir şeyden ortaya çıkar zaten. Yerin iç çekirdeğinden, dünyanın iç çekirdeğin o magmanın verdiği sıcaklıktan oluşan basıncın dünyayı kırması sonucu oluşan depremlerdir arkadaşlar. Seizma dediğimiz şey. Dolayısıyla depremleri inceler. Aslında volkanizma ile kardeş dedim ya ve bu çatlaklar vasıtasıyla bu magmadan çıkan kaynaklar bir dağ boyunca yükselir ve buradan arkadaşlar volkanizma, volkanik patlama ortaya çıkar. O zaman volkanizmayı da böylece ne yapmış oluruz? Görmüş oluruz. E bize dağ sorduğuna göre orojenez dağ oluşumudur bilgisini vermiş olduk size. Üçüncü soruyla karşımızdayız. Evet, üçüncü soruda ne varmış bakalım. Türkiye'de Ankara taşı olarak adlandırılan volkanik kayaç hangisidir? Arkadaşlar bilgiye dayalı bir soru. Ankara taşı dediğimiz taş. Şimdi Ankara taşı arkadaşlar andazit taşıdır. Aslında birçok yerde kullanılır. Böyle hafif grimsi bir taştır. Özellikle kurumların böyle girişinde falan e, ayaklarınız kaymasın diye daha fazla o oralarda daha fazla kullanılan bir taş türüdür ve çok da dayanıklı bir taş türüdür. Volkanizmadan oluşmuş, volkanik patlamalarla oluşmuş bir e, taş türüdür arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Dolomit dediğimiz kireç taşıdır arkadaşlar. Bir kireç taşıdır. Dolayısıyla andazit gibi güçlü bir e, kaya değildir. Kireç taşları daha çok eriyebilen, yağmurun sularıyla eriyebilen bir e, kütleye sahiptir. E, kalker zaten e, kireç taşıdır. Kireçle alakalı bir taş türüdür. Obsidyen de aslında volkanik bir taştır. Ancak obsidyen biraz daha cam gibidir böyle. Siyah bir, e, görmüşsünüzdür birçok yerde aslında. E, yazarsanız görsellerden de e, bakın yine resimlerine. Böyle e, cam gibidir ve kolay kırılabilen bir e, taş türüdür. Dolayısıyla bunun da e, çok fazla kullanıldığını söyleyemeyiz. Daha çok e, yine kireç taşlarının etkileşime girmesiyle de, yani kimyasal etkileşimlerle de e, şekli değişmiş. Ancak andezit için bunu söyleyemeyiz. Zaten Ankara taşı olduğunda ne yaptık arkadaşlar? Söyledik. Geçelim hemen dördüncü sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi menderes oluşturan akarsuların özelliklerinden değildir? Evet, şimdi öğrencim böyle bir soruyu karşılaştığı zaman önce menderesin ne olduğunu bilecek. Arkadaşlar menderes bir yer şekli, ancak bu yer şekli akarsuyun oluşturduğu bir yer, yer şeklidir. Hatta büyük menderes ve küçük menderesin görsellerine bakarsanız oradan hemen anlayacaksınız. Arkadaşlar bu özellikle yatak eğiminin az olduğu, yani akarsuyun aşındırma yapamadığı arazilerde, ya mesela şurada bir dağ kütlesi olsun. Bu dağ kütlesinden akan bir su düşünün arkadaşlar. Akan bir su nasıl akar? Hızlı akar değil mi arkadaşlar? Hızlı akan bir suyun taşıma kuvveti fazla mıdır? Evet fazladır. Hızlı akan bir suyun parçalama, kırma, yok etme kuvveti, taşıma kuvveti gibi fazla mıdır? Evet fazladır. Ancak bakın buraya bir de menderes çizeceğim. Dümdüz bir arazimiz olsun. Arkadaşlar düz arazinin üzerinde sağa sola şeklinde sanki aheste aheste kıvrılan bir türdür menderes. Niye böyle kıvrılıyor? Çünkü arkadaşlar arazi düz olduğu için zavallı su kendisine gidecek bir güç bulamamış. Suyu iç, ittirecek bir güç yok. Bakın bu da dağda bir güç vardı. Yer çekiminin etkisiyle dağdan aşağı sürüklenerek coşkun bir şekilde akıyordu. Ama burada bir coşkun bir akmadan söz edemiyoruz. Ne yapıyor? Aheste aheste bir akış var. Dolayısıyla menderes deyince aklımıza böyle bir yer gelsin. Akış hızının da düşük olduğunu, yatak eğiminin fazla olmadığını ne yapmış olduk? Söylemiş olduk arkadaşlar. Şimdi zaten bir sürü bilgi verdik. Bilgilerden yola çıkarak siz bu soruyu hemen doğru cevapladınız. Ama yine bakalım. Akarsuyun sık yatak değiştirmesi diyor arkadaşlar. Bu var niye? Bakın akarsuyun yatağı burasıymış. Bir anda yukarı çıkmış. Burasıymış, bir anda buraya gelmiş. Niye yatak değiştiriyor? Çünkü akacak yer bulamıyor kendine. Nerede eğim bulduysa eğim doğrultusunda aheste aheste akıyor. Dolayısıyla sık sık yatak değiştiriyor diyebiliriz. Akış hızının düşmesi. E zaten akış hızı düşük olduğu için sürekli yatak değiştirdiğinden bahsettik. O zaman bir de buna bakın. Hem aşındırma hem de biriktirme yapması. Şimdi arkadaşlar bakın bu evet buradan akıyor ama buralarda ne yapıyor? Aşındırma yapıyor. Şuralarda ne yapıyor? Buralarda da biriktirme yapıyor. Bakın bu alanlarda ne yapmış? Doldurmuş getirdiği malzemelerle daha önce. Dolayısıyla buralarda da yine biriktirme yaptığını görüyoruz. O zaman bizim birinci görselde söylediğimiz hangisiydi? Bakın yatak eğiminin fazla olmasıydı. Şimdi yatak eğimi nerede daha fazla? Bakın birinci görselde, yani şurada çizdiğim ilk görselde fazla. Yatak eğimi fazla olsaydı zaten eğer Menderes'te böyle aheste akan bir nehir biz göremezdik.
Ve biriktirme hızı, aşındırma hızı, parçalama hızı çok fazla olurdu. Taşıma hızı çok fazla olurdu. Dolayısıyla C şıkkını doğru kabul ediyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim diğer soruya. Yine benzer bir soruyla karşı karşıyayız. Bakın burada yine akarsu ile alakalı bir bilgi vermiş. Yine bilgi sorusu arkadaşlar bu. Yorumla yap- yapabileceğimiz çok fazla bir kavram yok burada. Görselde bakın A ve B akarsu havzalarının, havza dediğimiz şey akarsuyun yatağının bulunduğu yere havza deriz. Akarsu havzalarının sınırları gösterilmektedir diyor. Bakın sınırlar bunlar. B'nin sınırı, A'nın sınırı ne yapmış? Gösterilmiş. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yer aşağıdakilerden hangisidir demiş bize arkadaşlar. Şimdi burada bir bilgiye ihtiyacımız var arkadaşlar bizim. Bilgiler neler? Bakın denge, şuradan başlayalım. Talvek çizgisinden başlayalım. Talvek çizgisi arkadaşlar akarsuyun en derin noktasını ayıran çizgidir. Yani bir akarsuyun en derin noktası vardır. O derin noktayı ayıran çizgidir. Örneğin şuradan akarsu aksın. Akarsu havzası olsun burası. Bakın şunlar kollar. Dağılıyor etrafa. Bu en derin noktayı diğer noktalardan ayıran yere biz talvek çizgisi deriz. Yani akarsuyun iç dinamiği ile alakalı bir kavram talvek çizgisi arkadaşlar. Peki birikinti konisi ne? Birikinti konisi şu. Şurada akarsuyu bulmuşken hemen şuraya yapayım da göstereyim size. Bu akarsu buradan aksın. Akan bu akarsu içinde bazı malzemeleri taşısın. Taşıdığı malzemeleri bir süre sonra ne yapacak arkadaşlar? Buraya böyle biriktirecek. Biriktirdiği yerde böyle koni gibi bir iş, yer yapacak kendisine. Koni yaptığı zaman biz buna birikinti konisi diyoruz. Eğer bu biraz daha büyük olsaydı o zaman buna da birikinti yelpazesi derdik. Burada şıklarda yok ama onunla da karşılaşırsanız yine onu da bilin diye size ek bir bilgi vermek istedim. O zaman bakalım denge profiline. Arkadaşlar denge profiliyle çok sık karşılaşırsınız. Buna bakın, araştırın. Denge profili şu demek. Bir akarsuyun yatak eğiminin azalmasıyla alakalı bir grafik çizgisidir denge profili. Yani şu çizgidir. Bir akarsuyun ne kadar su taşıdığı ve yatak eğiminin ne kadar azaldığıyla alakalı bir profildir. Grafiktir yani aslında bir tür grafiktir. Dolayısıyla bunu da böylece elemiş olduk. Kaldı bize su bölümü çizgisi. O zaman doğru cevabımız da A şıkkı su bölümü çizgisi olacak. Hadi geçelim hemen altıncı soruya. Evet, burada bize yine biraz su döngüsüyle alakalı soru sorular çıkmış karşımıza, soru çıkmış. Bakalım buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Bakın yapılamaz. Buna özellikle dikkat edelim. Öncüllere özellikle dikkat edelim arkadaşlar.
Şimdi su kaynakları okyanus, deniz, göl sıcaklık farkının etkisiyle buharlaşarak atmosfere karışır. Su buharı yukarı çıktıkça soğur ve bulutları oluşturur. Soğuma arttıkça su zerrecikleri birleşerek büyür ve büyüdükçe ağırlaşarak yeryüzüne doğru tekrar yağış olarak düşer. Yani aslında bize su döngüsünün tanımını yapmış. Su kaynaklarının nasıl oluştuğunu ne yapmış arkadaşlar? Göstermiş. O zaman hangi yorum yapılamaz diyor bakalım. Su döngüsünden söz edilmektedir diyor. Doğru mu? E zaten su döngüsü olduğu belli. O zaman A şıkkını eledik. Bu işleyiş canlıların su ihtiyacını karşılar. Elbette ki yani burada su döngüsünden bahsediyor ama burada tabii oluşan bu yağmur, yağış canlı dünyasını oluşturuyor aslında. Dolayısıyla bunu da ne yaptık? Hayatın devamlılığını sağlar demiş zaten burada. Gördük. Sıcaklık değişimi yağış oluşumunda etkili olur demiş. Arkadaşlar elbette ki etkili olur. Bak ne diyor? Su buharı yukarı çıktıkça soğur ve bulutları oluşturur diyor. Soğuma arttıkça su zerrecikleri birleşerek büyür ve büyüdükçe ağırlaşan yeryüzüne doğru tekrar yağış olur. Yani bunun oluşmasının nedeni olarak neyi söylemiş aslında? Soğumayı, soğumadan bahsetmiş. Sıcaklık farkından bahsetmiş bakın. Dolayısıyla bunu da ne yaptık? Eledik. Şimdi buharlaşan sular tuzlu ve asitlidir. Yani ne alaka değil mi arkadaşlar? Bakın üçü de birbirleriyle ilişikli, bağlantılıyken burada bağlantısız, alakasız bir şık vermiş bize. O zaman doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Hadi geçelim yedinci soruya. Evet, yine bir bilgi sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar yedinci soruda. Ne sormuş bize bakalım. Aral, Baykal, Lut, Hazar ve Victoria göllerinin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle bu göller hakkında kısa kısa bilgiler verelim mi? Arkadaşlar Aral Gölü Özbekistan'da yer alır. Yerlerini de aşağı yukarı söylemiş olalım. Hani bulunduğu yeri aşağı yukarı tahmini olarak söylesek yeterli. Şu Hazar Gölü'ne bakalım. Hazar Gölü ülkemizde yer alıyor. Elazığ'da yer alan bir gölümüz var. Bizden olsun, Elazığ'dakini söyleyelim. Lut Gölü arkadaşlar bugün Filistin'le Ürdün e, kenarında uzanan bir göldür arkadaşlar. Baykal Gölü Sibirya'da uzanan bir gölümüzdür. Yani Asya'da bulunuyor yine bu da. Victoria Gölü ise Afrika'da bulunan bir gölümüzdür arkadaşlar. Bunu da böyle görmüş olduk. Ortak özelliği o zaman arazi olamayacak. Yani aynı yerde yer almaları olamayacak. Dolayısıyla yediyi ne yaptım? A'yı eledim. Su sıcaklıklarının birbirine yakın olması diyor arkadaşlar. Şimdi araziler farklı. Biri Afrika'da, biri Asya'da. Bunların su sıcaklıklarının birbirine yakın olması mümkün değil. Çünkü sıcaklığın nasıl dağıldığını benim öğrencim önceki soru çözümlerinden biliyor. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık dağılıyor. E, dolayısıyla bunlar farklı farklı arazilerde olduğu için bu olamaz dedik. Eledik. C şıkkına geldiğimizde ise oluşumlarının tektonik kökenli olması. Arkadaşlar tektonik deprem kökenli, e, önceki sorularda da karşımıza çıkan arazinin İlk oluştuğu dönemde, dünya coğrafyasının, topografyanın ilk oluştuğu dönemde arazinin kırılmasıyla beraber işte depremler, kıta oluşumları, dağ oluşumları, bunlar birbirleriyle bağlantılı kavramlar ve konulardır. E, oluşan oluşumların tektonik kökenli olması doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Suların benzer kimyasal özelliğe sahip olması. Kimyasal özelliğe sahip olması için bir kere aynı toprak kütlesine yer almaları gerekir. Aynı iklimi taşımaları gerekir. Dolayısıyla birçok şey gerekir kimyasal özellik için. Yani aynı yerde olmadıklarından yola çıkarak biz bunun da olmayacağını ne yaptık arkadaşlar? Elemiş olduk. O zaman geçelim. Aslında mantık yürüterek çözülebilecek bir soruydu ama tabii aşağı yukarı nerede olduklarını da tahmini olarak bilmeniz bu soruyu doğru cevaplamanız için size yeterliydi. sekizinci soruda bize karşımıza çıkan numaralanmış ifadelerden hangileri Karadeniz'de tuzluluk oranının düşük olmasının sebeplerindendir demiş. Ben daha önceki soru çözümümüzde size tuzluluğun nasıl oluştuğuyla alakalı bir bilgi vermiştim hatırlıyorsanız arkadaşlar. Burada tekrar edelim bu konuyu. Şimdi arkadaşlar dünyanın ısınmasına bağlı olarak ekvator en fazla ısınan yerde hatırlarsanız kutuplara doğru sıcaklık azalıyordu. Şimdi sıcaklığın fazla olduğu yerde arkadaşlar buharlaşma fazladır. Buharlaşmanın fazla olduğu yerde de tuzluluk oranı fazladır arkadaşlar. Buradan yola çıkarak hadi gelin soruya bakalım. Bir diyor bakın buharlaşmanın düşük olması. Evet, şimdi buharlaşmanın düşük olması ne yapacaktı arkadaşlar? Tuzluluk oranını ne yapacaktı? Azaltacaktı. O zaman bir muhakkak olacak. Çok sayıda ülkeye kıyısının olması. Ya bu bir kere zaten beşeri bir kavram. Yani insanla alakalı bir kavram. Fiziki bir kavram değil. Dolayısıyla bu alakalı değil. Eledik. Diğer öncülümüze bakalım. Üçüncü öncülümüze bakalım. Akımı, debisi yani. Yüksek çok sayıda akarsularla beslenmesi. Arkadaşlar şimdi siz bir nehri ya da bir denizi ilave bir kaynakla beslerseniz onun içerisindeki tuz miktarının azalmasına sebep olursunuz ister istemez. Örneğin şöyle iki tane yine bardak çizelim. Tuzluluk oranları aşağı yukarı aynı olsun. Şimdi biz buna sürekli su takviyesi yapsak, sürekli su takviyesi yapsak, buradaki su miktarı arttıkça burada hissedilen tuz miktarı azalmayacak mı arkadaşlar? Azalacak tabii ki. Burada buharlaşmanın etkisiyle su miktarının azalmasıyla tuzluluk oranı artacakken burada ne yapacak? İlave su kaynakları bizim tuzluluk oranımızı düşürecek. O zaman bir ve üç bizim için doğru cevap olacak. Hiç vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda bakalım aşağıdakilerden hangisi Terra Rosso topraklarının özelliklerindendir demiş bize. Terra Rosso'yu görünce arkadaşlar aklınıza Akdeniz gelsin. Akdeniz ikliminin bir topraktır. Kızıl bir topraktır. Görenleriniz vardır. Yani Akdeniz'e bir ziyaret düzenlediyseniz, o bölgede yaşıyorsanız ya da zaten arazinin böyle kızılımsı, böyle Turuncu tarzı, böyle turuncu tarzı bir kahverengi turuncu arasında bir e, topraktır. E, Terra Rosso zaten kırmızı güllerden gelir. Adını da oradan alır. Ortak özelliklerinden dediğine göre bakalım. Kanada, İsveç, Rusya, Ukrayna gibi kuzey ülkelerinde yaygın olması. Arkadaşlar Akdeniz ikliminin egemen olduğu yerler buralar değil. Akdeniz iklimi ülkemizin kıyılarında görülür. Ee, İtalya'da, Yunanistan'da, İspanya'da, oradan devam edin. Kuzey Afrika'nın kuzey kıyılarında görünür. Yani dolayısıyla bu arazilerde Akdeniz ikliminin görüldüğü hiçbir yer yok. Bir tanesinde bile görülmüyor. Bunu eledim. İçerisinde bol miktarda humus ve organik madde bulunduran siyah renkli olması. Hayır, renginden ben az önce bahsettim. Siyah renkli araziler daha çok bol yağış alan yerlerde, organik ve humus olarak besli olan topraklar bol yağış alan yerlerde olur. Mesela ülkemizde Karadeniz'de vardır ama Akdeniz'de böyle bir araziden bahsedemeyiz. O zaman bunu da eledim. C şıkkına geldiğimizde arkadaşlar, Akdeniz ikliminin görüldüğü bölgelerde kireç taşının çözülmesiyle oluşmuş. Zaten Akdeniz iklimini görür görmez ne yaptık arkadaşlar? Cevabı yapıştırdık. Yine D şıkkında görelim. Uzun boylu çayırların yetişmesine imkan vermesi nedeniyle büyükbaş hayvan. Arkadaşlar bu bahsettiği bilgi nereye ait biliyor musunuz? Erzurum, Kars platosuna ait bir bilgi. Daha önce karşılaşırsanız, daha sonra karşılaşırsanız böyle bir soruyla şu tanımı gördüğünüz zaman uzun boylu çayırlar ve büyükbaş hayvancılığı gördüğünüzde Erzurum, Kars'ı oraya yapıştırın gençler. Geldik onuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bozkır bitki örtüsü içinde yer alan türlerden biri değildir? Arkadaşlar bozkır bitki örtüsü yine bilgi sorusu sormuş bize burada. Bozkır bitki örtüsü deyince ülkemizde özellikle neresi çıkacak karşımıza arkadaşlar? Özellikle ülkemizde İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, yani yağışın az olduğu yerlerde ne yapacaksınız arkadaşlar? Daha çok göreceksiniz. Şimdi geven, kekik, sığır kuyruğu bunlar kısa boylu otlardır daha çok. Dolayısıyla otların zaten adı üstünde ottur bunlar. Şimdi bozkır deyince de ot gelecek aklımıza. Mesela Karadeniz deyince orman gelecek. E, orman deyince bize bir ağaç türü söylemesi gerekirdi burada. Akdeniz için de aynısı geçerli. Kolay bir soru sormuş aslında. Her ne kadar bilgi sorusu olsa da. E, kaktüsü zaten biliyoruz arkadaşlar. Çöl iklimine ait bir bilgi vermiş bize. Yani bozkır deyince ülkemiz akla geleceğine göre çöl iklimi de ülkemizde görülmediği için doğrudan oradan bile yapabilirdiniz. Yani ülkemizi biliyor olmak bile bu soruyu çözmeye yeterliydi arkadaşlar. Geçelim on birinci sorumuza.
Evet, on birinci sorumuzda karşımıza ne çıkmış bakalım. Türkiye bitki örtüsü üzerine araştırma yapan bir bilim insanı çalışmasının sonunda raporuna aşağıdakilerden hangisini yazması beklenmez diyor bakın. Yine az önceki sorumuzda Türkiye üzerinden gitmiştik. Yine Türkiye üzerinden bitki örtüleri üzerinden ne yaptık arkadaşlar? Gidiyoruz. Bakalım A şıkkında ne diyor? Bitki tür ve çeşitliliği bakımından zengindir. Evet arkadaşlar, belki de ülkemiz dünyada endemik bitki türü, endemik dediğimiz yani bulunmayan farklı bitki türleri diyoruz. Bitki türü bakımından en zengin arazi, arazilerden bir tanesidir. Bunun için de mesela ülkemizde bol bol arıcılık faaliyetinin yaygın olduğunu görürsünüz. Çünkü bitki türü ve çeşitliliği ne kadar fazlaysa o kadar fazla arıcılık yapılır. Ülkemizin özellikle Anzer balıdır, Hakkari'deki ballarımızdır, Erzincan balıdır, Muğla'nın balıdır. Yani ülkemizde balın meşhur olmadığı yer kalmadı neredeyse zaten. Özellikle son yıllarda birçok bölgemizde arıcılık faaliyeti yapılıyor. O zaman beklenmez dediğine göre bunu ne yaptım? Eledim. Kısa mesafelerde bile bitki örtüsü hızla değişir. Arkadaşlar evet, ülkemiz öyle bir ülke ki gerçekten üç tarafının denizlerle çevrili olması ve Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının kesişim noktasında bulunmasından ötürü birçok araziye, birçok topografyaya hitap eden ve farklı iklimlerin görüldüğü bir yer. Dolayısıyla farklı iklimler görüldüğü için, farklı kıtalara komşuluk yaptığı için çok kısa mesafelerde bile bitki örtüsü değişir, arazi değişir. Zaten bir yolculuk yaptığınızda Türkiye'de çok uzun bir yolculuk değil, beş altı saatlik bir yolculuk bile yaparsanız yapın. Hangi bölgeden hangi bölgeye giderseniz gidin hiç fark etmez. Bir başka bölgeden bir başka bölgeye yaptığınız her seyahatte topografyanın çok değiştiğini, bitki örtüsünün çok değiştiğini çok yakından izleme şansına erişeceksiniz. Dolayısıyla bunu da ne yaptık? Elemiş olduk. Geldik C şıkkına arkadaşlar. Toprak çeşitliliği bitki tür ve çeşitliliğini etkilemektedir. E şimdi tabii ki yani bitki tür ve çeşitliliği nereden alıyor bu gücü? Bitki nerede yetişir? Toprakta yetişir. Ya toprak çeşitliliği farklı olacak ki bitki türü ve çeşitliliği de farklı olsun. Ve toprak çeşitliliğiyle beraber aynı zamanda iklim türü de değişiyor. İklimle beraber de bu değişiyor. Dolayısıyla bunu da ne yaptık arkadaşlar? Elemiş olduk. Ve geldik D şıkkımıza. İç kesimlerde orman, kıyılarda ise stepler daha yaygındır diyor bize bakın. Arkadaşlar ülkemizde Karadeniz sahili boyunca orman, iç kesimlerde ise step dediğimiz ya da bozkır dediğimiz, önceki soruda karşımıza çıkmıştı. Bozkır dediğimiz bir arazi bizi karşılayacak. Dolayısıyla tam tersini vermiş bize burada. D şıkkımız doğru cevap olacak. on birinci sorumuzda Türkiye'den bir soru, soruyla size elveda diyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek esenliklerle kalın.